Kardeş. Beni sordular mı hiç? Geldiler mi?
Bekle sen bekle. Biri gelecek.
Ee, şimdi ne olacak?
Cebrail.
İyi. Ee, söyle bakalım o zaman bir kahve de içelim.
Bilal, buldum teknenin yerini.
Tamam geliyorum.
Geliyorum derken almadım arkadaşını yanına.
Yok aga yalnız geleceğim, adresi söyle.
İyi de bak benim işim çıktı, şubeye gideceğim. Ben de yokum burada ona göre. Hepten yalnız.
Biliyorum. Biliyorum. Nerede tekne?
İyi sen bilirsin. Ataköy Marina. Geliyor. Ben sözümü tuttum.
Tuttun. Şimdi sıra bende. Gazanfer kardeşim.
Ya biz burada beklerken adam ölüp giderse içeride? Takoz, Takoz sana diyorum. Yok mu bir B planın falan?
Bir kozum daha var. Var da çok bela açacak başıma.
Ay seni şimdi ya. Ulan ben sana bir daha beni aramayacaksın demedim mi şerefsiz köpek? Ha? Senin yüzünden koskoca teşkilatın malzemesi oldum. Ne istiyorsun gene?
Sakin Gazanfer. Benim peşimdeki herif. Özcan'ı öldüren. Buldum onu.
Ulan daha evvel de dedin. Özcan'ı vuran Zeki'ye mesajım var dedin. Aldım adamını emniyete, nezarette vurdu Zeki'yi. Onu kapatacağım diye bir yere kıpırdayamadım. Bir yapamadım lan senin yüzünden. Aldılar dosyayı benden, rezil oldum.
Çözeceğin davayı tamam. Arkadaşı elimde.
Kim?
Benim arabaya ateş eden. Cebrail'le tarif gönderdim ya sana.
İbrahim.
Her ne işte. Elimde şimdi.
Konuşturacağım onu ama yaralı it. Geberecek. Asıl öteki insan evladı lazım. Getirebilir misin bana?
Bir şartla. Bilal'i getireceğim ama öldürmeyeceğim. İstediğini öğren sonra benim o. Kimseye vermem. Ne bakıyorsun oğlum? Yardım istemedin mi? Polisiz, insafsız değil.
Orada tamamız, öldürmeyeceğim. Ama sağlam süründüreceğim. Bu herif ölecek ben konuşturamadan. Cebrail'e götüreceğim, tekneye. O konuşturur. Yanındaki insan evladını oraya getir.
Eyvallah müdürüm, tamam. Ne yaparsan yap. Damlar birazdan.
Niye geciktin? Niye hemen getirmedin tekneye?
Bir arkadaşı daha var bunların, üçüncüsü. Belki dedim onu da getiririm falan diye doktora moktora götürdüm, oyaladım da. Yok mu oğlum senin başka arkadaşın?
Yok, polis değil o. Ne olur Allah rızası için yardım et. Yalvarırım bir şey yap, birini ara, bir şey de ne olur. Ne olur yardım et.
Alo. Gurur komiser ben. Ne haber? Bak şimdi. Doktor. Bak şimdi beni iyi dinle. Ben birazdan oraya bir adamla geleceğim. Senin aradığın adamı gördüm, yaralıydı diyeceksin. Yeri bilmiyorsun ama. Tamam. Ha bir de yarasa diye bir şey duydum bir tek.
Gelecek mi peki?
Gelemiyor maalesef. On numara tiyatro yaptık o kadar ama. Neyse. Hazır mısın sen?
Hazırım. İçeride adamlar var. Geride de var.
İyi Cebrail mi ne? Yolla onu Hasan'la da. Bilal gelene kadar İbrahim hayatta kalsın. Ne? En arkada da ben varım İrfan. Daha ne olsun işte. Hadi geç. Bilal kardeşim gelir birazdan. Daha tekneni basacak.